Onu gerçekten çok seviyorum. Zaten yüz yüze tanıştığınız zaman onun ne kadar iyi bir insan olduğunu görüyorsunuz. Aynı zamanda kendisi bir Fenerbahçe efsanesi burada. Herkes onu çok seviyor. Kendisi bu kulübü çok iyi biliyor. Kulübün şampiyon olmak için neye ihtiyacı olduğunu çok iyi biliyor. Çünkü daha önce bunu tecrübe etmiş. Her zaman bizi daha iyiye, daha yukarıya çıkarmaya çalışıyor. Kendisi futbol için yaşıyor. Evet, balık tutmayı seviyorum. Oğlum zaten bayılıyor balık tutmaya. Benim de hoşuma gidiyor, beni rahatlatıyor. Bu konuyu aslında hocamızla da konuştum. Kendisi de seviyormuş ve oğluyla gidiyormuş. Dolayısıyla bu da benim sevdiğim, e, yapmaktan keyif aldığım hobilerden biri.
Hocamız İsmail Kartal'la önümüzdeki günlerde belki hani böyle bir rahatlamak anlamında bir balık tutma günü yapabilirler. Baba oğul ve baba oğul şeklinde.
So maybe in the future you might go fishing with our head coach with your sons as well, just to relax maybe.
Yes, yes, probably yes, yes.
Muhtemelen evet.
Mert Marhan, Extra Futbol. Tadic sizinle balık tutmaya gidebileceğini söyledi. Onunla balığa çıkar mısınız?
Tadic çok e, pozitif bir çocuk. Çok büyük bir profesyonel. Gelir gelmez hemen herkese pozitif bir enerjisini verdi. Ajax'ta yaptıklarını bana anlattı. Şu an bizim sistemimizi, e, yolumuzun doğru olduğunu tartışıyoruz, konuşuyoruz. Orada da aynı şeyler yapıldığını, sistem hakkında çok büyük bir farklılıklar olmadığını, biraz özel hayata girdik. İşte o çocuğundan bahsetti, ben çocuğumdan. Ben balıkçı bir çocuğun ailesi olduğumu söyledim. O da dedi ben balık tutmayı çok seviyorum oğlumdan beraber. E beni dedi götürür müsün dedi. Tabii neden olmasın dedim. Gösterdim. O bana tuttuğu balıkları gösterdi. Ben ona. Yani böyle bir aramızda da bir e, güzel bir e, diyalog kuruldu. En yakın zamanda bir boşluk bulabilirsek şayet onun oğlunla beraber benim de oğlumu alarak onu Boğaz'da Anadolu Kavağı'nda balık tutmaya götüreceğim.